Arkadaşlar, bugün sınır savunması Tycoon oynuyoruz. Bakın böyle bir oyun. Oyuna daha yeni başladım. Şimdi girdim. İleri zamanlar videonun belki ileri zamanlarında çok iyi oynayabiliriz. Bakın böyle bir oyun. Piyade var. Bakın burada böyle uzun askerler var. Tüfekçiye param yetiyordu. Onu seçtim. Yani bildiğim böyle sınır savunması. Yani hani başka örnek veriyorum. Türkiye'den Yunanistan'a geçmek için sınır, onun gibi bir oyun. Şimdi yükselteceğim diyorum. Yükseltemiyorum. <laughs> Oha, kel adam. Kel. Oha oha, arabası var. Benim daha arabam yok. Bilmeyeceğim ama yükseltmek için, ha tamam. Anladım ben şimdi olayı. Aa, bakın. Şunu istiyorum ben. Şunu istiyorum. Robux'luymuş. Benim sırf Robux'um var arkadaşlar. Yani alamam. Bakın buralarda böyle şeyler var. Çit aldım. Daha da çok yükselteceğim. Yeterli nüfus yok diyor. Neyse o zaman. Arazi araçları. Yeterli param yokmuş. Bakın şuranın bütün tarafı benim tarafım aslında. Şimdi. Evet. Bakın arkadaşlar, sınır savunması. Aha, vuruldu en sonunda, iyi olmuş. Keskin nişancı mı alsak? Hiçbirine param yetmiyor. Mecbur böyle bir kesin nişancı almak zorunda kaldım. Şuraları da alalım. Evet. Bayağı bir param azaldı. Şuna da harcayacağım. Tamamdır. Buna daha param yetmiyor diyecektim. Yetti. Tamam neyse. Ben işime bakacağım her zaman. Bakın böyle bayağı bir fazla <clears throat> param var. İnşallah bayağı bir fazla param var. Şimdi onları alamıyorum. Bakın arkadaşlar, böyle insanlar geçiyor ve böyle gidiyor. Bazıları silah taşırsa bunlar böyle savunmaya geçiyor. Aa bak, şu an izinsiz girmeyi denedi. Savunmaya geçtiler. Gördünüz mü, böyle bir sınır savunması Tycoon.
Şimdi gene buna param yetiyor. Çitler alıyorum. Çok güzel. Bu oyunu beğendim. Oyundaki ismini merak edenlere söyleyeyim. Şu chat'e yazacağım. Bakın arkadaşlar, ismim bu. İsteyen bana arkadaşlık isteği atsın, hepinizinkini kabul edeceğim. Kabul edeceğim. Böyle beğendiyseniz de beraber de oynayabiliriz. Sıkıntı yok. Böyle bir oyun işte, bakın. Buraları geliştireceğim. Yataklar, çatı. Şuranın çatısı var mı? Var. Masa. Aha, şuna da param yetiyor. Alacağım. Aa, benim kesin yok. Robux buymuş bile. Alayım şunları şöyle. Aa, daha param yetmiyormuş. İçeridekine ona da param yetmiyor. Kaçmaya çalışıyorlar. Baksanıza ya. Ya kaçmaya çalışmayın bak. Kaçacak şansınız yok. Yani izinsiz girme şansınız yok. Böyle izin, pasaport falan almadan. Aa bak, şansınız yok diyorum ben size. Şansınız yok, yok. Şunları alacağım. 490 çok pahalıydı. Bu daha da pahalı. Çatıyı da alacağım ama. Şimdi birazcık şunu yükselteceğim, yeterli param yok. Sonraki lütfen diyor. Aa, bakın arkadaşlar, otobüsten geliyormuş insanlar. Şimdi sır ortaya çıktı. Diğer insanların üstüne gidip bakalım. Yolu açın. Bakın şu arabayla hava atan insanın arabayla hava atan adamın yanına gideceğim şimdi, bakalım onun işi nasılmış. Baskın bedava mı? Sabotaj. Bir tanesine baskın yapıyorum. Burada mı? Evet, şuralarda. Askerler koyacağım. En güçlü askerlerimi. Baskın yapacağız. Param yetmiyor mu? Aha dur. Koydum, hadi baskın. Hadi basın burayı, basın.
Ya ben savaş gibi bir şey zannetmiştim ben ya. Neyse. Şimdi şu askeri bence daha da fazla paraya ihtiyacım var. Yoksa bakın bunlar böyle yapıyor. Askerleri de çok güçlü. Çok güçlülerine param yetmiyor. Bakın sadece bunlara param yetiyor. Neyse son vereyim. Tamam. Şimdi neler yapsam acaba? Aha şuna param yetiyor. Tamam. Şu döşemeyi de alayım. Param yetmiyor daha. Şöyle yükselteceğim ben bunu. Yeterli param yok. Zaten yükseltmek için de hiçbir şeye param yetmiyor. Kaçma şansı gibi bir şey yok bunların. Süvari bedava. Ha, gruba katılmalıymışım. Şunu alayım, tamam. İçerilerde bir tane daha bir şey vardı galiba, yok oralarda geliş kalmamış. Şunları alayım o zaman, daha da fazla param yetmiyor. Aa, şöyle 15 insanla bunu alabilirim. Yani bakın buraya da savunma ekledim. Artık bayağı bir savunmayı da bıraktık. Bayağı bir savunmayı bıraktık. Ve düşman mı? Düşman diyor. Ne oluyor oğlum? Neyse. Ha şuradakine param yetiyordu. Bir daha baskın atacağım lan o adama. Nerede o? Ha, şunu yenememiştik biz değil mi? Tamam. 63 saniye beklemeliymişiz. Neyse bekleyin. Bekleyin o zaman. Paramı çok taş yapmak istemedim. Aha bakın. Oha oğlum, saldırı dediler. Harbiden de saldırıyorlar. Hadi engelleyin engelleyin. Geçtiler ya. Yükseltmeliyim ben bunları. Yükseltilmiyor. Düşmanca kurulan sınır mı?
Oğlum ne oluyor? Dur. Bence bir sorun var gibi. Üstümüze baskın mı yapıyorlar? Hadi yap bakalım. Hadi yap. Yap da göreyim seni. Hadi yap. Adamsan yapınız. Burada benim askerim var. Şu kadar güçlü asker. Aa bak zaten bunlar güçsüz olanlardan galiba. Yeneriz gibi ya. Oha lan, tek vuruşta öldürüyor. Oğlum bunlar nasıl bir adam lan? Dur lan, ben de senin ada yerine baskın atacağım. Bekle sen. Ha, baskın tamamlandı. Nerede o adam? Ha, sabotaj. Aa oğlum param. Ya baskına girince niye param azalıyor? Vallahi saçmalık ya. Gerçekten de bir saçmalık. Neyse ben baskın baskın falan atmayayım biri yerine. Onlar atsın. Onlar belasını bulsun. Ben belamı bulmuyorum. Oha. Bakın askeri araba. Bunun ismini bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. 11 dakika oldu bile. Geçiyor bu şu an. Hadi bu da mı yetmiyor ya? Yeter, nüfus yok. Şuraya bu sefer profesyonel asker koyacağım. Bak buralara bir tane daha asker koyabilirsem bu bir dahaki sefere uzman koyacağım. Düşmanca kırılan sınır. Ya kesin belamı bulmaya geliyorlar ha. Kesin bela bulmaya geliyorlar. Kesin bak, ben eminim. Ben eminim bela bulmaya geliyorlar. Hadi gelin de belanızı bulun bir daha. İkinci kez belalarını bulmaya hazırlanın arkadaşlar. Şu an ikinci kez belasını bulacaklar. Eğer baskın atarlarsa. Aa dur. Şunu alabiliyor muyum? Kaç? Aha. Artık arabam var. Yuppi.
Arabaya binip birazcık hava atacağım adamlara. Önceden onlar da bana atıyordu. Hatta hava atmayayım, gezeyim. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle gezeyim, Allah yok, kaldırıma çıktım. Bakayım. Dur bir arabamı buraya park edeceğim. Heh. Tamam. Sen miydin bana baskın atan? Yok, o değilmiş. Hatta yok yok, bunu atmayayım. Şunu atacağım. Bu bana atmıştı baskını. Ya 8 saniye ne ya? Sanki çok zor bir şey. Şimdi baskın atabilirim adama. Hadi bakalım, intikam vakti gelsin. Şimdi şunları bir getireyim. Başkasına param yetmiyor. Mecbur şundan koymalıyım. Şunlardan koyabilirim yani. Bu sefer kolay kolay pes etmem ben. Şöyle sabotajları uygulayayım. Lan. 85 dolarım kaldı. O bunlar tekliyor hepsini. O bunlar hepsi tekliyor lan. Neyse, vazgeçtim ben. Hepsi tekliyorlar ama onlar da bizi yenemezler. Söyleyeyim ben size. Döşeme. Ağır deste. O şöyle güzel bir param olsun. En güçlüsünü koyacağım. En güçlüsünü. Neyse arkadaşlar. Kaydı burada durdurayım. Yani bitireyim. Hadi bay bay.